Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Atakum Yeni Mahalle'de Gökkuşağı sitesindeyim. Burası 2588 metrekare arsa içerisinde iki bloklu bir site. Açık yüzme havuzumuz, ne center'ımız da mevcut. Satışa sunduğum daire 6. katta 4+1 net 180 metrekare alana sahip. Ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. Asıl siteyi özel yapan panoramik şehir ve deniz manzarası var. Hiçbir şekilde önü kapanmıyor. Atakum'u bilenler için Yeni Mahalle tramvay durağının 600 metre üstünde kalıyor. Şimdi bu portföyü tanıyoruz.
I'm not looking for a boy, 'cause I know I'm enough, babe. I'm not gonna wait too long, 'cause I don't need someone's help. I never give up, it's not in my vein. I never lay down, yeah. I do always what I like, what I like. I do not need approval or lie back. I do always what I like, what I like. You will see me shine bright.
Arkadaşlar bu bölge villalar bölgesi, aynı zamanda Demirkent villaları var. Lebiderya evleriydi. Geçen hafta bunun 4. katında harika bir portföy tanıtmıştım. Lebiderya evlerinin tam karşısında burası da Gökkuşağı sitesi. İki bloklu bir site. Bu videoyu sabahın erken saatlerinde çekiyorum. Burada yaya ve araç giriş kapımız. Girdiğimizde sağda siteye ait bir kamelya alanı mevcut. Araç otopark alanları. Burası A blok. Satışa sunduğumuz daire A blokun 6. Katında bize göre sol cephede. Yine burada bir çocuk parkımız var. Şu, diğer blok burası B blok ve şu aradan da ekstradan araç girişi yapılan başka bir yolu da mevcut. Kod farkından dolayı buradaki kapıdan geçerek sitenin havuzuna gidiyoruz. Evet, bizimki bu blokun 6. katında, 6 yaşlarında burası. Yine şurada lavabosu, giyinme yerleri var. Bölge görüyorsunuz, villalar bölgesi. Buranın imarı bu şekliyle verilmiş. Tekrarlıyorum, satışa sunduğumuz buranın 6. katında şu cephede. Yine blokun 2. katında bir fitness center alanı var. Hizmetlisi var. A blok. Şifreyle buradan giriyoruz. Bu şekliyle bir girişimiz var arkadaşlar. Yine hizmetlisi var. Aidat 2000 lira. Bina 6 yaşında. Güzel de bir asansörümüz mevcut. Bizim satışa sunduğumuz bu daire. Apartmanın ortak alanları da bu şekliyle. Dış kapıdan giriyorum. Geniş bir holümüz var. Solda şu şekliyle iki sürgülü bir vestiyerimiz mevcut. Burası yatak odası koridorlarına giden alan. Kapıdan girdiğimizde karşıdaki şu alan evin mutfağı. Soldaki şu alandan da salona geçiyoruz. 40 metrekare civarı büyük bir salonumuz var.
Bakın komple burası boydan boya cam ve şehir ve deniz manzaralı. Hatta şurayı açıyorum. Camlar hafif karartmalı olduğu için göremiyoruz. Şu anda Atakum'un üzerinde hafif bir sis var. Sabahın 9'u. Bu sis genelde sabahları oluyor. Güneşle beraber ilerleyen zaman içerisinde gidiyor. Yine yüzme havuzu ve apartmanın sosyal donatları. Yine farklı açıdan salonu gösteriyorum. Tavanlar. Burada Volkswagen bir kapımız var. Buradan evin balkonuna geçebiliyoruz. Çok büyük bir balkonumuz var. Mutfaktan da aynı balkona geçiliyor. Ve ben size orayı da tanıtacağım. Derzli parkelerimiz, kapılarımız, lake kapı, kapı kollarımız, 60'a 120 ıslak zeminlerde kullanılan seramikler. Elektrik yok şu anda. Germe tavan var tavanlarda. Mutfağa geçiyorum. L şeklinde bir mutfağımız var. Yine burada bir ada mutfağımız var. Bunun altlarını da şu şekliyle kullanabiliyoruz. Burada Volkswagen bir kapımız var. Oda büyüklüğünde çok büyük bir balkonumuz mevcut. Aynı balkona salondan da geçilebiliyor. Ev merkezi sistem pay ölçerli. Burada ECA'nın ısınmayla alakalı, sıcak suyla alakalı bir şofbeni var. Camlar hafiften karartmalı. Atakum'u bu haliyle seyredebiliyoruz. Şu alanlar komple villa alanı. Yine sitenin ortak alanları, diğer blok. Uçaktan bakar gibi bir manzaraya sahip. Önü hiçbir şekilde kapanmıyor. Bakın aşağıda sadece villalar var. Tekrar evin mutfağına geçiyorum. Holdeyim arkadaşlar. Geniş de bir holümüz var. Solda yatak odalarından bir tanesi. İlerliyorum. Elektrik olmadığı için ama gösteriyor. Burada alaturka bir tuvaletimiz var. Lavaboyla tuvalet ayrılmış ayrı ayrı kapılarla. İlerliyorum. Sağda evin ana banyosu. Yine yeterli büyüklükte işte havlu panı. Çok geniş bir, görüyorsunuz, mutfak gibi. Tam karşısında ikinci yatak odamız. Bu şekliyle yine yeterli büyüklükte bir yatak odası. İlerliyorum arkadaşlar. Solda evin üçüncü yatak odası.
Yine ideal bir büyüklükte ve burada bir balkonumuz var. Normal evlerin balkonu kadar büyük bir balkonumuz var burada. Burası dağ cephesini görüyor. Bakın villaları görüyorsunuz bu bölgede. Şurası da Lebi Derya evleri. Buranın 4. katında geçen hafta tanıtmıştım. Bu da çok harika bir daire. Ve koridorun tam karşısında ebeveyn banyolu, giyinme odalı yatak odası var. Burada da yangın merdivenimizi buraya koymuşlar bu evde. Yatak odasına geçiyorum. Yine burada yatak odasında Fransız bir camımız var. Tavanlarımız bu haliyle. Yine burada da bir germe tavan yapılmış. Şurada şu şekliyle bir akordeon kapı sistemi yapılmış. Sağlı ve sollu dolaplarımız var arkadaşlar. Tam karşıda da evin ebeveyn banyosu mevcut. Yine lavabosu, klozeti mevcut. Çıkış yönümüzde bu haliyle karşılıklı dolapları giyinme odası olarak kullanılıyor. Giyinme dolabı olarak kullanılıyor. 4+1, 180 metrekare net alanı var. Panoramik şehir ve deniz manzaralı. Evet arkadaşlar, Atakum Yeni Mahalle tramvay durağının üstünde Gökkuşağı sitesindeyim. A blok 6. katta 180 metrekare alana sahip 4+1 ebeveyn banyolu ve giyinme odalı bu site dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Gayrimenkullerin fiyatlarını açıklamalar kısmında yazıyorum. Bana WhatsApp'tan ve mevcut telefonumdan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.